GCM Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde özellikle ABD Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen'ın bugün yapacağı konuşma öncesinde para politikalarının yer aldığını ifade edebiliriz. Genel çerçevede piyasalarda iyimser bir seyrin öne çıktığını belirtmekte fayda var. Özellikle Asya tarafında endekslerin, borsaların yükselişinin ardından bugün Avrupa tarafında da yukarı yönlü hareketlerin genel olarak sürdüğünü ifade edebiliriz. Her ne kadar Almanya'da dalgalı bir seyir izlense de özellikle Volkswagen'in hisse senetlerinde yine emisyon testlerine ilişkin skandalın dizel araçlardan benzinli araçlara da sıçramış olabileceği yönündeki düşünce etkili olsa da dalgalı bir seyre yol açsa da Avrupa tarafında genelde endekslerde yükseliş var. Bunun da baktığımızda Asya tarafında özellikle Nikkei endeksindeki yükselişlerin ve aynı zamanda Çin'den gelen haberlerin, verilerin olumlu havayı desteklemesinin etkili olduğunu belirtebiliriz. Diğer taraftan dolar endeksindeki yükselişin dikkat çektiğini belirtmekte fayda var. Yellen'ın konuşması öncesinde gelen bu yükselişlerde özellikle ABD Merkez Bankası Başkanı'nın bu yıl içerisinde bir faiz arttırımının gerçekleşebileceği yönünde ipuçları verebilecek olması dikkat çekiyor. Aynı zamanda bugün istihdam rakamlarını da açıklanacak. Tabii ki Cuma günü yayınlanacak istihdam raporu öncesinde ipucu verebilecek bu rakamlar Fed'in faiz arttırımına ilişkin süreci netleştirebilir şeklinde bir beklenti var. Bu da dolar endeksinde yukarı yönlü hareketleri genel olarak destekledi diyebiliriz. Özellikle Avrupa seansının başlamasıyla görmüştük. Bir miktar sınırlandı daha sonrasında dolar endeksindeki yükselişler, ancak halen daha primli seyrettiğini belirtmekte fayda var. Tabii ki ABD'nin para birimindeki bu görünüm parite ve emtia fiyatlarında da yönü belirleyici önemli bir unsur oldu. Sterlin dolar, euro dolar gibi, dolar yen gibi paritelerde doların değer kazandığı süreçlerin izlendiğini belirtmekte fayda var. Diğer yandan dolar Türk lirasını izlediğimizde pazar günü yapılan seçimlerin ardından görülen güçlü yükselişlerin yerini yatay bir seyre bıraktığını görmüştük dolar Türk lirası paritesinde. Bunun sonrasında dolar endeksindeki yükselişin ve piyasaların dikkatlerini bir miktar küresel gelişmelere çevirmeye başlamasıyla birlikte TL tarafında kayıpların hafif de olsa öne çıktığını ifade edebiliriz. Aynı zamanda iç piyasalarda da tabii ki ekonomi yönetiminin nasıl şekilleneceği ve başkanlık sistemi konusunun gündeme gelmesi etkili oldu diyebiliriz bu süreç içerisinde. Diğer taraftan Türkiye ile ilgili Moody's'in bugün yapmış olduğu değerlendirmeler vardı. Moody's, Türkiye'nin küresel dışsal risklere karşı en kırılgan ülkeler arasında olduğunu belirtti. Türkiye'nin döviz rezervlerinin yeterli olmadığını söylerken En büyük zayıflığında düşük tasarruf oranı olduğunu belirtti. Günün ilk yarısında bunun yanında özellikle açıklanan makroekonomik veriler ve politika yapıcıların değerlendirmeleri de yine gündemde yer aldı küresel piyasalarda. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşması vardı. Fakat para politikasına ilişkin çok net ifadeler kullandığını söylemek zor. Dün yapmış olduğu konuşmada Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi, Aralık ayında faiz düzeltiyorum, tahvil alım programının yeniden değerlendirilebileceği yönünde ipuçları vermişti. Bu da Euro'da değer kayıplarına yol açan bir unsur olarak karşımıza çıkmıştı ki hafta sonu yayınlanan İtalyan gazetesinde henüz tahvil alım programının yeniden değerlendirilmesinin net bir ifade olmadığını belirtmişti. Bunun sonrasında yeniden Aralık ayındaki toplantıda bunun görüşülmesi gerektiğine yönelik ifadeler kullanması etkili oldu. Tabii ki Yellen tarafından da gelecek açıklamalar bugün pariteler tarafında dolardaki fiyat değişimleriyle birlikte yönü belirleyici olabilir. Ayrıca petrol fiyatlarından söz etmek gerekirse son haftalarda özellikle arzın talebinden fazla olduğuna yönelik düşünceyle birlikte baskı altında kalan emtianın dün yükselişler kaydettiğini gördük. Geçtiğimiz haftada ABD'deki stokların tahminlerden daha düşük miktarlarda yükseliş kaydediyor olması alımları desteklemişti. Arz tarafında global ekonomide, global arzda sıkıntılar yaşanabileceğine yönelik bazı ipuçları petroldeki yükselişleri destekledi. Özellikle Brezilya, ABD tarafında üretimin azalabileceğine yönelik beklentiler yukarı yönlü hareketleri desteklemişti. Bunda dikkat çektiğini belirtmekte fayda var. Günün devamını incelediğimizde ise özellikle 16.15'te özel sektör istihdamındaki değişimi gösterecek olan ADP tarım dışı istihdam değişikliği verisini göreceğiz. Cuma günü yayınlanacak tarım dışı istihdam değişimi verisi, hükümetin resmi verisi öncesinde piyasaların Fed'in faiz arttırım zamanlamasına ilişkin beklentilerini fiyatlamasını, şekillendirmesini sağlayabilir. O yüzden önemli bir data olduğunu belirtmekte fayda var. 16.30'da Kuzey Amerika ülkesinden de her iki Kuzey Amerika ülkesinden Kanada ve ABD'den ticaret dengesi verilerini Eylül ayına ilişkin olarak göreceğiz. Daha sonra 17.15 ve 18'de sırasıyla PMI verileri açıklanacak ABD ekonomisi için. Markit'in hazırlayıp sunduğu hizmet PMI verisi 17.45'te, 18'de ise ISM Enstitüsü'nün rakamlarını göreceğiz. Piyasalarda ISM datasının daha fazla dikkat çeken, etkili olan bir rakam olduğunu belirtmekte fayda var. Bunun yanında saat 18'de ABD Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen'ın konuşmasının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Temsilciler Meclisi'nin Finansal Hizmetler Komitesi'ne bir sunum yapacak. Bu sunum içerisinde Fed'in para politikasına ait değerlendirmeler yapması halinde dolarda sert fiyat değişimleri görülebilir. Özellikle Yellen'ın bu yıl içerisinde faiz arttırılabileceği yönündeki düşüncelerini tekrar dile getirmesi güçlü bir şekilde dolarda değer kazanımlarının Öne çıkmasını sağlayabilecekken bu tutumdan uzak bir duruş sergilemesi ülkenin para biriminde kayıpların görülmesine yol açabilir. Petrol verilerinden söz etmiştik. Bugün Enerji Bilgi Dairesi'nin ABD tarafından resmi stok rakamlarını, haftalık stok değişim rakamlarını göreceğiz. Stokların artmış olmasının beklendiğini görüyoruz. 2.8 milyon varillik artışa işaret etmişti bu sabah yayınlanan Amerikan Petrol Enstitüsü'nün rakamları. Enerji Bilgi Dairesi'nin datasında da benzer bir beklenti var piyasalarda. Özellikle benzin stoklarındaki değişimde ülkedeki talebe ait ipuçları verebileceği için yine petrol fiyatları açısından yakından izlenmeli. Saat 22.30'da ise FOMC üyelerinden William Dudley'nin bir konuşma yapması bekleniyor. Yellen'dan sonra özellikle Dudley'nin de para politikasına ilişkin söylemleri etkili olabilir. Çünkü FOMC içerisinde de oy hakkına sahip olan önemli isimlerden biri New York Fed Başkanı. Bunun da altını çizmekte fayda var. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.